Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 5 Nisan Salı Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün iki tane yerli yarışımız var. Gündüz koşacak olan Adana'da 9 koşulu 87 safkanın yer almış olduğu bir program. Ve akşam Kocaeli'de yine 9 koşulu 71 safkanın yer almış olduğu program. Her iki programda çifter altılı ve her iki programda şu anda yayında arkadaşlar. Tabi bu arada akşamleyin bir Philadelphia Amerika yarışı var ama Philadelphia Amerika yarışları işte geçen hafta gördüğünüz gibi ertelenmişti. Gerçi burası da erteleniyor da burası da biraz kış ikliminin biraz ağır olduğu yerlerden. Geçen hafta Mahoning Valley iki kere ertelenmişti. Yani burası da bilmiyorum artık. Hava şartları gerçi biraz düzgün ama burası biraz kuzeyde olduğu için yani ihtimalleri düşünmek lazım tabii ki. Her neyse arkadaşlar, artık yavaş yavaş Adana'nın ve İzmir'in yarış sezonlarının sonuna geliyoruz. Tabii ki mevsimsel olarak haftaya, önümüzdeki hafta İstanbul at yarışları başlıyor. Çarşamba gününden itibaren ve tabii ki Ankara yarışları başlıyor. Programlarda ufak tefek yer değişikliği olacak. İstanbul yarışları artık yine pazar gününe taşınacak haliyle. Yani o yüzden şimdiden bu hazırlıkları yapalım. Tabii tay yarışları başlayacak. Büyük yarışlar başlıyor derken Gazi hazırlıkları işte yavaş yavaş gelecek. Yani şu anda Gazi ne kadar var? Haziran'ın sonunda Gazi koşması bekleniyor. Tabii her şey nasip. Zaman nasıl geçiyor anlamıyorsunuz işte. Geçen sene bu sene derken ömür gidiyor. O yüzden fazla da sözü uzatmayalım. Ömrümüzden biraz kısaltmayalım. <laughs> Yarış analizlerine başlayalım arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar. Adana'da birinci koşu saatler 14'ü gösterirken Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metrelik kum yarışıyla ilk startımızı verelim. 11 safkan arasında koşacak olan bu birinci altılı ganyanın ilk ayağında benim sıralama öncelik 4 nolu iz peşinde bu kuvvet temsilcisi Ahmet Çelik'le start alacak olan bu safkan güzel formuyla, etkili performansıyla bence ilk şansı hak ediyor. Daha sonra 9 nolu Fast and Brave, bir Justin of Homer temsilcisi Saadettin Boyraz'a start alan safkanda son iki yarışta güzel bir form yakaladı. Bugün yine önlerde şanslı biraz daha gözüküyor. 11 nolu Mauna Kea, bir Rockmaster temsilcisi Burhan Kılıç'la start alan safkan da yine bugün iyi hazırlıklara sahip bir isim. Her ne kadar Toto biraz kötü gibi olmuş olsa da bugün yine önlerde şanslı görüyorum. Ben bu safkandan hazırlık olarak iyi. Biraz sürpriz konuda çıkacak isim ama her şeye rağmen iyi koşmasını bekliyorum. Onu da öncelikli olarak belirteyim. Daha sonra 5 nolu King Avşar, bir Jimmy Cret temsilcisi Emrah Sincan'la start alacak olan safkan ilk kez start alıyor ama çok kuvvetli bir orijine sahip. Avşarlar zaten Amerika'da da atları var. Oradan getirme bu safkan anne karnındayken getirmişler. Ben kesinlikle ihmal edilmemesini önereceğim. Çünkü bu safkan hazırlıkları da iyi, çalışmaları da bir hayli iyi. Uzun zamandır çünkü hazırlanıyor. Daha sonra da 3 nolu Gözü Kara Batınım bir mendil temsilcisi ve Latdemir'le start alan safkanın da son ikinciliği gayet tatminkar olan bir ismi de kuponlara yazabiliriz arkadaşlar. 4, 9, 11, 5, 3 öncelikli olarak şanslı gördüğüm isim ama bir nolu Canım Abim Muhammed Özdemir'le ve bir de 10 nolu Great Exuma Mehmet Salih Çelik'te de yine güzel performansıyla şans verdiğim diğer isim. Ama önce 4, 9, 11, 5, 3 daha sonra 1 ve 10 nolu safkanlar. Günün ikinci koşusuna geldik. Şartlı 4, 4 ve yukarı Arapların 2000 metrelik kum yarışına. Evet, burada da 7 safkan arasında koşacak yarışta en azından çok uygun bir grupta start alacak olan 4 nolu Çelik Alkan, bu Emal temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le start alıyor. Yakalamış olduğu çok güzel bir form var ve bence bu uygun grupta da birinciliğe en yakın isim. O yüzden benim de bugünkü tek bankom olacak. Yani tekim olacak daha doğrusu. 4 nolu Çelik Alkan Mehmet Salih Çelik'le. Günün bir sonraki koşusu 3. koşuya geldiğimizde 7'li plasenin de üçlü ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı olan bir koşuda şartlı 5, 4 yaşlı Arapların 1400 metre kum yarışında 5 ve 6'nın ekür olduğu bu yarışta oldukça güzel formuyla bu mesafelerinde bayağı güzel derece çıkaran son 4 yarışın 3'ünü kazanmış bir isim olan bir nolu Bordo Mavi, bu 6A temsilcisi Nizamettin Demir'le ben bir kez daha kazanmasını bekliyorum. En azından bugün için bu rakipleri geçmesi gerekiyor. Bence de kazanır diye düşünüyorum. O yüzden ikinci bankom olacak ilk altılı için bir nolu Bordo Mavi. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı. Handikap 15, 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metrelik çim koşusu. 12 safkan arasında koşacak olan bir yarışta öncelik Altınoğlu Şeyin Man'a vereceğim. Bu Win Riverine temsilcisi Özcan Yıldırım'la yakalamış olduğu oldukça güzel formu ve istikrarlı durumuyla son 6 yarışın 5 tane ikinciliği, son yarışındaki dördüncülüğüyle yani bence tam tırnağın ucunda artık şu birincilik de her an gelebilir. Daha sonra 3 nolu Varlı Bey, Night Falcon temsilcisi Mehmet Kıyak'la start alacak olan safkan son 2 yarışında 2 tane ikinciliğe sahip olan bir isim ve yine bu pistte de etkili yarışları olan bir safkan. Daha sonra 7 nolu Brende Rende, bir Bosporus temsilcisi Mücahit Bayır'la start alan safkan da son 2 yarışında güzel bir form çıkışı yakaladı. Daha sonra 8 nolu John Balekon, bir Halikarnassus temsilcisi Ahmet Çelik'le start alan safkan da yine iyi hazırlıklarla, iyi formuyla, iyi çalışmalarıyla ve 10 nolu Babyface, bir Scarface temsilcisi Vedat Abiş'le de yine güzel durumuyla, iyi formuyla şans verdiğim bir diğer isim olacak. 6, 3, 7, 8, 10 öncelikli olarak eğer bir safkanda yeriniz varsa en azından şu 9 nolu Deniz Kralı'nı da Güngör Baba temsilcisi Burhan Kılıç'la da kuponlara dahil edebiliriz arkadaşlar. Günün 5. koşusu. Handikap 16, 4 ve yukarı İngilizlerin 1900 metrelik kum yarışı.
Burada da 9 safkan arasında koşulacak yarışta öncelik 3 nolu Iguazu Falls'a vereceğim. Win River'ın temsilcisi Vedat Abiş'te yakalamış olduğu güzel formuyla bana göre de birincinin en güçlü adayı olarak çıkıyor. Daha sonra 2 nolu John Wick, bir Amerikalı temsilcisi Kadir Demirel'le start alan safkan. Uzun aradan sonra bir yarış gördü, bir 9. geldi ama bu safkan bayağı nefes yönden de performans olarak da biraz daha iyi duruma geldi. En azından kondisyonunu düzeltti bu safkan. Bugün ben farklı bir yarış sergilemesini bekliyorum 2 nolu John Wick'ten. Daha sonra 7 nolu Onye Kuru, bir Invisible Sun temsilcisi, rakipler oranı biraz daha güzel kilo avantajına sahip Müslüm Çelik'le de kesinlikle ihmale gelmez. Ve son olarak da 5 nolu Peace Rabi, bir Golden Sun temsilcisi Ahmet Çelik'le de önereceğim son isim olur. 3, 2, 7, 5 benim bu koşudaki sıralama. Günün 6. koşusuna geldik. Bir satış koşusu, 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metrelik kum yarışı. 9 safkan arasında koşacak yarışta 2 ve 5 nolu safkanların ekürü olduğu bu koşuda ben yine önceliği 1 nolu Doktor Rock'a vereceğim. Bu Fast Famous temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le son 8. ölçü almadı bu safkan. Ondan önce güzel 2 tane ikinciliğe sahip isimdi. Hazırlık olarak da iyi durumda ve mesafeye de yatkınlığıyla. Daha sonra 9 nolu Çolpan Hatun, bir hakim temsilcisi Mücahit Bayır'la bomboş kilosuyla artan formuyla biraz daha önlerde şanslı gördüğüm isim. 3 nolu Dara Bismara, bir Taliban temsilcisi Sadettin Boyraz'a start alan safkan'da yine güzel formuyla şans verdiğim bir diğer isim olacak. 1-9-3 biraz daha ön planda çıkan isimler ama eğer bayağı biraz genişletebilirsek 4 nolu Golden Corinth, bir Corinthian temsilcisi, bir de 2 nolu Best of Fatoş, ekürü avantajı koşacak olan bu safkanda yazılması gereken diğer isim olur. Ama önce 1-9-3, daha sonra 4 ve 2 nolu safkanla. Günün 7. koşusu kısa vade 7, 4 ve yukarı İngilizlerin 2200 metre kum yarışı ve bir Seren 1 adına koşacak olan bir yarış. 7 safkan arasında koşacak olan bir yarışta tabii ki Seren dönemin bayağı iyi bir atlarından birisi, yeşil formalı esmerlerin safkanıydı bu safkan. Gerçekten dönemin çok iyi atlarından. Ekseriyetle ben onun üzerinde kim vardı? Süleyman Aklı genelde görüyordum ama tabii onun koştuğu dönemde Karenimo'lar vardı. Yani çok baş alayı atlar vardı. Hani şu anda onların tayları, torunları koşuyor hatta. Seren de o dönemin bence birinci sınıf atlarından birisiydi arkadaşlar. Koşmuş olduğu dönemde. En azından bu safkanı ben televizyondan da olsa görme nasip oldu. Çünkü genelde Adana bölgesinde koşan bir isimdi. Bir de İstanbul'da. Yani İzmir'de ben görmedim çünkü bu safkanı. Ama iyi bir safkan. En azından benim yetiştiğim zamanlarda yine son birkaç yılını seyretmek nasip oldu. Bu safkanın, güzel safkanın anısına düzenlenecek olan bu güzel koşuda bence 7. koşuda 3 nolu Malones. Bu Kaneko temsilcisi Halis Karataş'ta yakalamış olduğu güzel formuyla bu yıl koşmuş olduğu 3 yarışın 3'ünde kazanan bir isim. Bence kendine uygun rakiplerle koşuyor. Her ne kadar kolay rakibi yok. Kesinlikle kolay rakibi yok. Bana göre hepsi de birbirinden iyi. Ama Malones bence kazanır bu yarışı. 3 nolu Malones Halis Karataş'ta benim bugünkü banko limanım olacak arkadaşlar.
Günün 8. koşusuna geldiğimizde Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metrelik kum yarışına 11 safkanın yer almış olduğu bu koşuda öncelikli 7 nolu Vulkan'la bir Kaptan Rio temsilcisi Halis Karataş'la start alacak olan bu Cavcav ekibine ait bu safkan koşmuş olduğu iki tane yarışında ikisinde de ikincilikle ayrıldı. Ve güzel çalışmalarıyla, güzel işli galoplarıyla da bu yarışa katılıyor. Bence birincinin en güçlü adayı. Daha sonra 3 nolu Kafka. Bu Kaptan Rio temsilcisi rahmetli Faruk Tınaz'ın atıydı. Tabii şimdi Canan Tınaz'ın adına koşuyor. Bu Müslüm Çelik'le start alacak olan bu safkanda son yarışındaki ikinciliği bence gayet tatminkar ve artan kondisyonuyla da bence her geçen gün bu safkanın zaten fazla meydanda göreceğimizi ben düşünmüyorum. Bugün 3 nolu Kafka'yı kesinlikle kuponlara yazıp bir de 1 nolu Onkıl Paşa, bir General Kuartes temsilcisi Kadir Demirel'e de grubun tecrübeli ismi ama istikrarlı bir safkan ama şu birincilik bir türlü gelmiyor. Ama bakarsınız bugüne saklamıştır kendini. O yüzden 1 nolu safkanda yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz. 7-3-1 olarak eğer bir safkanda yeriniz imkanınız varsa en azından Recep Avşar ekürisine ait 8 nolu Nora Shine. Bir General Kuartes'in diğer temsilcisi olan bu safkanda Vedat Abiş'te de en azından kuponlara dahil edebiliriz. Ama önce 7-3-1, daha sonra 8 nolu safkan. Günün son koşusuna geldik. Handikap 15, dişilere ait 4 yaşlı Arapların 1400 metrelik kum yarışına. Evet, biraz kalabalık yarışımız sona geldi. 15 safkanın yer almış olduğu bu koşuda ben önce son yarışında güzel grubu geçip birincilik elde eden 5 nolu ablasının gülü Şipşehinoğlu temsilcisi Ahmet Çelik'le biraz daha olsa ön plana çıktı bende. Altınoğlu Destansı bir Kaysberg temsilcisi Müslüm Çelik'le start alıyor. Yine çok etkili bir performans yakaladı. Formu güzel olan bu safkanda iyi çalışmalarıyla. Bir de 7 nolu Ihlamur Çiçeği bir ateş topu temsilcisi Nizamettin Demir'le start alacak olan safkanda yine koşmuş olduğu yarışlara göre çok güzel bir form yakaladı. Ben kesinlikle ihmal edilmesini önermeyeceğim. Çünkü muhakkak yazılması da gerekir bu safkan. O yüzden 5-6-7 biraz daha ön planda ama eğer biraz da genişletirsek, çünkü kalabalık yarışta bazen trafik sıkıntısı yaşayabilir. Güzel eşkalliyle 11 nolu Tüllü Güzel. Bu Lidertay temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le güzel bir performansı var. 3 yarış koştu. 2 dördüncü, bir birinci, kumaşı iyi bir safkan. Bir de 3 nolu Asil Nefes Muhammed Özdemir'le de son yarışı kazanan bu ismi de kuponlara dahil edip bayağı geçebiliriz. 5, 6, 7 önce 11, 3 daha sonra şans verdiğimiz isim. Hemen şablonumuza bakalım. Birinci koşu 4, 9, 11, 5, 3. Daha sonra 1 ve 10. İkinci koşu 4 tek, üçüncü koşu 1 tek, dördüncü koşu 6, 3, 7, 8, 10, daha sonra 9. Beşinci koşu 3, 2, 7, 5, altıncı koşu 1, 9, 3, daha sonra 4, 2, yedinci koşu 3 tek, sekizinci koşu 7, 3, 1, daha sonra 8, dokuzuncu koşu 5, 6, 7, daha sonra 11 ve 3 arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.